Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Kardeşimiz sormuş, kabir azabı hangi sebeplerden ötürü olur ve nasıldır? Burada masiyetler kabir azabıdır. Yani günahlar. Soruda da ifade edildiği gibi bazı günahlar Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam detaylandırarak vermiş. Mesela bir kabrin başına uğruyor, iki kabir yan yana. Aleyhisselatü Vesselam diyor ki şu kabirde yatanlar şu an azap olunuyor. Tabi Aleyhisselatü Vesselam bunu kendi bilmez. Allah Azze ve Celle Cebrail'le ona haber gönderiyor ve Aleyhisselatü Vesselam diyor ki bunlar kabirlerinde azap olunuyorlar. Ancak büyük bir sebepten ötürü azap olmuyorlar diyor Aleyhisselatü Vesselam. Bunların azap olmaları nemime yapmak, birisi nemime yapıyor yani laf getirip götürmesi, o birinin de idrardan sakınmaması. Yani affedersin idrarın üzerine sıçraması, kendi üzerine gelmesi, bundan kendini sakındırmamasından azap oluyorlar diyor Aleyhisselatü Vesselam. Ve sonra eline bir dal alıyor, yeşil bir dal, Aleyhisselatü Vesselam o kabirlerin üstüne koyuyor ve bunu ortadan ikiye bölüyor. Ve diyor ki ümit ediyorum ki bu dal kuruyuncaya kadar Allah Azze ve Celle onların azabını biraz hafifletir. Bu hadiste öncelikle şunu ifade edelim. Aleyhisselatü Vesselam o dalı koyması, şu an kabirleri çiçek bahçesine çeviriyorlar. Bu sünnet değildir arkadaşlar. Böyle bir sünnet yoktur. Yani kabirlerin üzerine yeşillik koymak, şu koymak, bu koymak. Çünkü bu Aleyhisselatü Vesselam'ın kendi mucizesi olarak her canlı Allah'ı zikrettiğinden Allah Subhanahu ve Teala o yeşil dalı kuruyuncaya kadar ey Allah'tan ümit etti ki o dal kuruyuncaya kadar Allah Subhanahu ve Teala onların azabını hafifletsin. Ve tabii ki sadece bununla sınırlı değildir. Yani gıybet etmek, nemime, efendim idrardan sakınmamak ve faiz ve bütün günahlar kabir azabı sebebidir. Kabir azabı şu sebeple vardır. Allah Subhanahu ve Teala kulunu dünyada iken temizlemek ister. Yani insan kirli olarak, yani günahkar olarak cennete giremez. Bu sebeple Allah Subhanahu ve Teala kuluna dünyada musibetler vererek, belalar vererek, sıkıntılar vererek ey o kişiyi bu musibet ve sıkıntılarla temizlemek ister. Onun günahlarını döker. Biliyorsunuz ayağa bir diken battığı zaman bile bu günahlara kefaret olur. Aleyhisselatü Vesselam bunu haber veriyor.
Eğer dünyada temizlenmezse, yani dünyada bu günahlardan temizlenmemişse o zaman Allah Azze ve Celle onu kabirde temizler. Yani kabirde azap görerek bu kul temizlenir. Eğer kabirde de temizlenmezse Allah Subhanahu ve Teala, Allah muhafaza, onu cehennemde temizler. Yani cehennemde biz biliyoruz ki ehl-i sünnetin akidesinde böyledir. Allah Azze ve Celle dilediği kimseleri cennetine koyar, dilediği kimseleri de belli bir süreye kadar cehennemde azap ettikten sonra cennete koyacaktır. Bu sebeple kabir azabından ve cehennem azabından Allah'a sığınıyoruz. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam, ashab diyor ki bize bir sure öğretir gibi, yani Kur'an'dan bir sure öğretir gibi namazda selam vermeden önce, yani tahiyyat, salli barik, ondan sonra Aleyhisselatü Vesselam diyor Allahümme inni a'udhu bike min azabil kabr ve min azabi cehennem ve min fitnetin mahya ve memat ve min şerri fitnetin mesihid deccal. Ey bu dört şeyden Allah'a sığınmadan Aleyhisselatü Vesselam selam vermezdi ya da namazdan ayrılmazdı. Ey kabir azabından, cehennem azabından, hayatın ve ölümün fitnesinden, Mesih Deccal'ın fitnesinden Allah'a sığınırdı Aleyhisselatü Vesselam. Bu sebeple mutlaka her masiyet kabir azabı sebebidir. Bu sebeple kabir azabına sebep olacak şeylerden Allah'a sığınmak gerekir. Aleyhisselatü Vesselam bir hadiste Mülk suresini okumak ya da kabir azabından emin olmak isteyen Mülk suresini okusun buyuruyor Aleyhisselatü Vesselam. Dolayısıyla masiyetler yani günahlar kabir azabı sebebidir. Bu sebeple kabir azabından Allah'a sığınmak ve bu günahlardan da içtinab etmek gerekir. Bazen insan, tabii ki masum değiliz, mutlaka hata yaparız, günah işleriz, kusurlarımız olur. Bundan ötürü de çokça istiğfar edip, tevbe edip ve bunun aksi olan salih amellere sarılmak gerekir. Kabir azabı bedene mi yapılıyor, ruha mı yapılıyor? Bu konuda alimler ihtilaf ettiler. Kimisi bedene yapılıyor diyor, kimisi ruha yapıldığını söylüyor. Ancak beden belli bir süre sonra çürüyüp gidiyor. Ancak bununla beraber beden çürüse bile mesela toprak olmayan insanın kuyruk sokumunda bir kemik var. Ya da insan mesela tam manasıyla bedeninin, cesedinin toprak olması 50 yıl kadar bir süreyi de bulabiliyor. O toprağın şartlarına da bağlı biraz.
Ancak en racih olan görüş, yani tercihe şayan olan görüş şudur. Azabın hem bedene hem ruha yapıldığıdır. Nasıl? Şöyle örnek verebiliriz. Yani kabirde azap gören kimse, hani kimisi diyor hatta bu kabir azabını inkar eden güruh var. Mesela Ercüment Özkan ve o çevreler veyahut mealciler dediğimiz, yani ya da Kur'aniyun, yani hadislere itibar etmeyen kimseler maalesef. Diyorlar ki yani böyle biz bir şey görmüyoruz kabirde azap olan kimse. Mesela adam kabire konuyor. Adam kafir veya adam şöyle, adam böyle, günahkar birisi, zalim birisi. Aylar sonra açıyoruz bakıyoruz ki yani anormal bir şey yok. Yani kemikleri sağlam, şöyle böyle diyorlar. Ya da hani kabir onu sıkar bırakır diyor Aleyhisselatü Vesselam bir hadiste. Herkesi kabir bir kez sıkar ve bırakır. İşte diyorlar ki biz üzerine civa koyduk. Yani göbeğine koyuyorlar. İşte kulak memelerine koyuyorlar. Yani yumuşak yerlere. O şey çok hassastır. Civa en ufak bir sarsıntıda dökülür. Akar gider yani. Dolayısıyla böyle <laughs> denemeler yapıyorlar. Diyorlar ki biz bir şey görmedik. Doğrudur. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'a iman meselesidir bu. Sahih olarak gelen rivayetler kabir azabını haber vermiştir. Ve bu dünya gözüyle görülecek bir şey değildir. Yani bizim kabir hayatı dediğimiz orada bizim gördüğümüz çukur değildir ki. O ceset oradadır ancak Allah Subhanahu ve Teala o artık başka bir alemdedir. Siz başka bir alemdesiniz. Dolayısıyla kabir azabı hem ruha hem bedenedir. Nasıl ki insan rüya gördüğü zaman rüyasında bir yerden düştüğünü görüyor, gerçekten düştüğünü hissediyor. Yani burada hem ruh azap görüyor, sıkıntı çekiyor, hem beden. Ya da tokat yiyen gerçekten tokat yemiş gibi acısını hissedebiliyor. Dikkat edin, hem ruhta hissediyor bunu hem bedende hissediyor. Efendim kaza yaptığını görüyor, gerçekten kaza yapmış gibi acılar çekiyor. Öldüğünü gören kimse gerçekten ruhunu teslim eder gibi bedenen ve ruhen bu acıları çekiyor. Bakınız bu rüyadır. Dolayısıyla İbn-i Kayyum Rahimahullah bu konuyu Kitab-ı Ruh isimli eserinde geniş bir şekilde ele almıştır. Ve burada racih olan görüş azabın hem bedene hem ruha olduğudur. Tıpkı rüyada olduğu gibi. Dolayısıyla biz kabir azabına iman ediyoruz. Biz kabir nimetine de iman ediyoruz. Biz Allah Subhanahu ve Teala'dan Kabir azabından ve cehennem azabından bizi korumasını ve bizlere merhametiyle muamele etmesini ümit ediyoruz. Böylelikle Allah'tan onun vaat ettiği nimetlerine erişmeyi ve acıklı azaptan da bizleri muhafaza etmesini hem nefsim hem de Müslüman kardeşlerim için istiyorum. Ve hâzâ vallahu a'lem ve sallallahu ala nebiyyina Muhammedin ve ala ali Muhammed. Subhaneke Allahumma bihamdik. Eşhedü en la ilahe illa ent. Estağfiruke ve etubu ileyk.